Amin. Sübhane Rabbiyel Aliyyil A'lel Vehhab. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Ne olursun bizleri affeyle ya Rabbi. Bağışla ya Rabbi. Zatına layık kul eyle Allah'ım. Habibine layık ümmet eyle ya Rabbi. Bizleri günahdan, kusurdan, hatadan, isyandan, senden uzak düşürecek her türlü fiil, amel, söz ve niyetten muhafaza buyur ya Rabbel Alemin. Günahlarımızın üzerine rahmet damlalarını ve yağmurlarını yağdır ya Rabbi. İyiliklerimizi artır Allah'ım. Bizi iyilerden et, iyilerle beraber et, iyilikle anılanlardan eyle ya Rabbel Alemin. Sana güzel kul olabilmek için, zatını güzel bir şekilde anıp zikredebilmek için, verdiğin bütün nimetlere layıkıyla şükredebilmek için bizlere ne olursun yardım eyle ya Rabbi. Tut elimizden Allah'ım, gönlümüzde ol ya Rabbi, aklımızda ve fikrimizde daima senin zikrin, zatın, şanın, yüceliğin, uluhiyetin olsun ya Rabbel Alemin. İbadet ve taatımızı, kulluğumuzu yüzümüze vurma ya Rabbi. Riyayı bulaştırma Allah'ım. İhlas ve samimiyetten, fıkıh ve sünnetten, siretten, Efendimiz'e tabi olmaktan ayırma ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbi, elimizi açtık, huzuruna geldik. Okuduğumuz Kur'an-ı Kerimleri dergahında makbul eyle. Başta Efendimiz Önderimiz Muhammeden Mustafa Mualla Müzekka Müçteba Erseltehu Rahmeten lil Alemin Hazretlerinin mübarek ruhu şeriflerine hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Şu anda duamıza amin diyen, camimizde cemaatimize katılan, ekranları başında bizleri izleyen kardeşlerimizin ahirete irtihal eden akrabalarının, yakınlarının, sevdiklerinin ruhlarına bağışladık, vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, ta ilk günden bugüne kadar canını din için, devlet için, vatan için, millet için, ezan için, bayrak için feda etmiş tüm şehitlerimizin ruhlarına bağışladık, vasıl eyle ya Rabbi. Hasaten 15 Temmuz'da şehit olmuş kardeşlerimizin ruhlarını ayrı ayrı aziz eyle ya Rabbi. Gazilerimize sağlık, sıhhat ve afiyet ve o gazilik nişanını şerefle bir ömür taşımayı nasip eyle ya Rabbi. Vatanımızın birliği, milletimizin dirliği, düzeni, aramızdaki sevgi ve muhabbetin kaim olabilmesi için her türlü hayır faaliyetinde bizlere de yer ihsan eyle ya Rabbi. Her türlü güzellikte bulunabilmeyi ve sevap kazanabilmeyi nasip eyle Allah'ım. Harici ve dahili düşmanlarımıza fırsat verme ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Nasrun minallah ve fethun karib Allah'ın yardımıyla fetih gariptir, yakındır. Her daim yardımını, desteğini üzerimizde et. Fettah olan sensin, hayır kapılarını açan sensin. Ya Rabbi, insanlığa İslam'ı, iyiliği ve güzelliği sunabilme kapılarını bizlere aç Allah'ım. Dua edenin duasına icabet ederim buyuruyorsun. Ya Rabbi, şu duamızı halisane yapılan, Kabe-i Muazzama'da, Ravza-i Mutahhara'da yapılan dualara ilhak ederek kabul buyur ya Rabbi. Bu ülkeye bir daha afetler yaşatma ya Rabbi. Her türlü tehlikeden, maddi ve manevi afetlerden, hastalıklardan, düşmanlardan sana sığınırız, muhafaza eyle ya Rabbel alemin. Amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin ve bi hurmeti Seyyidil Murselin velhamdülillahi Rabbil alemin.